Arslan Bulut, on iki Mart iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. Suriye'deki anlaşmanın analizi. Suriye'deki anlaşmanın nasıl şekillendiğini Amerika'nın Suriye Projesi Öcalan'dan başlıklı ve yedi Eylül iki bin on sekiz tarihli yazımdan alıntı yaparak hatırlatmak istiyorum. Amerika derin devletinin unsurlarından biri olan Uluslararası Kriz Grubu beş Eylül iki bin on sekiz tarihinde Suriye'nin kuzeydoğusunu stabilize etme anlaşması başlıklı bir rapor yayınladı. Raporda özetle şöyle deniliyordu. Başkan Donald Trump, iki bin on sekizin Mart ayında Amerika'nın Kuzeydoğu Suriye'den çekilmesi kararı aldığını açıkladı. Kuzeydoğu Suriye, iç savaş sırasında güvende ama Amerika'nın askerini çekmesi durumunda rakip güçlere yol açılmış olur. Bunlar arasında Türkiye ve Beşar Esad rejimi de var. Bunun yerine Washington ve Moskova, Suriye ve bölgedeki müttefiklerini Suriye'nin ademi merkeziyet içinde yönetilmesine dair bir anlaşmaya varmasına yardım etmeli. Y P G'ye bu müzakereler için gereken zaman ve imkanlar sağlanmalı. Üstelik Y P G ve Şam bir anlaşmaya varmış olsalar bile Türkiye hızlı bir Amerika çekilmesinden sonra Kuzeydoğu Suriye'yi kapmak için hızlı bir askeri müdahaleye başvurabilir. Y P G, P Y D'nin siyasi hedefleri Abdullah Öcalan'ın Türkiye'de hapsedilmesi sırasında geliştirdiği bir kavram olan demokratik konfederalizm kavramı etrafında şekilleniyor. Demokratik konfederalizm, Türkiye, Irak, İran ve Suriye'nin devlet sınırları içinde Kürtlerin ve diğer dini ve etnik toplulukların haklarını güvence altına alabilecekleri araçları sağladıkları, savunma haklarını ve kapasitesini de içeren yüksek derecede yerel öz yönetimin sağlandığı derin bir ademi merkeziyetçilik biçimi olarak anlaşılmaktadır. Y P G, P Y D de bunu savunuyor. Şam liderliği federalizm önerilerini tekrar tekrar reddetti ama özerk yönetimler olabileceğini kabul etti. Şam'la bir Y P G P Y D anlaşması Amerika ve Rusya'nın garantörlüğünde ademi merkeziyete odaklanmalıdır. P Y D ise P K K'yı ikna ederek Türkiye'ye yönelik saldırıları durdurmasını isteyebilir. Böylece Türkiye'nin Suriye'nin kuzeydoğusuna saldırması riskini azaltabilir. Abdullah Öcalan'a yapılan "gelsin mecliste konuşsun, P K K'yı feshettiğini açıklasın" çağrısından sonra Öcalan'ın P K K kendini feshetsin çağrısında bulunması, onu meclise çağıran iradenin Öcalan'ı P K K'nın kurucu önderi statüsüne yükseltmesi ve hemen ardından Suriye'de S D G denilen P K K'nın ülkeyi yöneten H T Ş ile anlaşması, Uluslararası Kriz Grubu'nun beş Eylül iki bin on sekiz tarihinde Suriye'nin kuzeydoğusunu stabilize etme anlaşması başlıklı raporunun gereklerinin harfiyen yerine getirilmesi değil midir? Bu arada Binali Yıldırım'ın rapordaki gibi sadece Suriye için değil, Türkiye için de ademi merkeziyetten bahsetmesine de dikkat etmek gerekir.
Suriye Devlet Başkanı diye gezen H T Ş terör örgütünün başı Ahmet El-Şara, terör örgütü P K K Y P G elebaşı Mazlum Kobani kod adlı Ferhat Abdi Şahin'le anlaşma imzaladı. Anlaşmada tüm Suriyelilerin dini ve geleneksel kökenlerine bakılmaksızın liyakate dayalı devlet kurumlarında temsil edilme ve siyasi süreçlere katılım haklarının garanti altına alınacağı ve Kürt toplumunun Suriye Devleti'nin asli bir parçası olarak tanınacağı, anayasal vatandaşlık hakları ve diğer tüm haklarının devlet güvencesi altında olacağı yer aldı. Suriye'nin tüm topraklarında ateşkes ilan edileceği ve çatışmalara derhal son verileceği belirtilen anlaşmada, Kuzeydoğu Suriye'deki sivil ve askeri kurumlar, sınır kapıları, havaalanları, petrol kuyuları ve gaz sahaları dahil Suriye devlet yönetimine entegre edilecektir denildi. Biz Uluslararası Kriz Grubu'nun raporu yayınlandığı zaman bu sütunda ifade ettiğimiz gibi Türkiye'de iktidara da muhalefete de Türk-Arap-Kürt Konfederasyonu dayatıldı, kabul edenler oldu. Yeni açılım süreci budur. Amerika ve A B'nin Türkiye'den istediği taviz budur. Şimdi bu proje biraz değiştirildi. Önce Türk kamuoyunu kazanmayı esas aldılar. Bunun için de Türkiye'ye yol verdiler. Türk milleti Osmanlı olacağız diye pazarlanacak bu zokayı yutarsa elindeki devleti kaybeder. Çünkü asıl proje Türk devletini bu şekilde yıkmaktır görüşündeyiz. P K K aslında Suriye'de elde ettiği hakları Türkiye'den de talep etmektedir. Daha doğrusu Suriye'yi bir konfederasyona dönüştüren Uluslararası Kriz Grubu yani Amerika, Türkiye'ye de ulus devletten vazgeçerek Türk-Arap-Kürt Konfederasyonu'na dönüşmeyi dayatıyor. Çözüm süreci dedikleri başından beri budur. Vaat edilmiş topraklarda önce ulus devletleri yok etmeleri gerekiyor ki Büyük İsrail'i kurabilsinler. Bunu da itiraf ediyorlar zaten. Arslan Bulut.